Gel gel.
Vallahi.
Gel. Dur bir dakika dur. Ama bak sonuna kadar asılmayın.
Tamam.
Tamam. Hemen alacağım.
Abi YouTube hesabı mı?
Hadi ver bakayım. Var.
Abi adı ne?
Sonuna kadar verme ama bak. Heh, sen de ver.
Abi adı ne?
Abone olacak mı? Ver ver ver.
Evet.
Ver lan sonuna kadar ver. Verecek misin sen de?
Abi, abi adını versene.
Tamam. Yana kaçayım. Olacak mı abone?
Evet.
Tamam, aç telefonunu.
Tamam. Abi ya, telefonum yanımda yok, sen söyle ben hatırlarım.
Ama unutursun ki.
Sen söyle abi.
Unutursun.
Sen söyle abi sen.
Unutursun bence.
Kayıtta mıydın abi?
Şu an kayıtta.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Merhaba.
Abone olacak mısınız?
Olurum abi.
Tamam. Cero M T V.
Tamam.
Tamam.
Cerom T V. Hatta göstereyim. Instagram adımı vereyim. Instagram kullanıyor musunuz?
Yok abi.
Hayır.
Kullanmıyor musunuz?
Benim annem kullanıyor abi.
Bakarsın işte.
Abi benim de kanalım var.
Hadi ya. Bak şu bak şu isim yaz yani.
Valla. Cero.
Cerom T V.
Tamam.
Tamam Cero yazsan
Tamam.
Tamam abi.
çıkarsan.
Bekliyorum.
Tamam
Tamam abi.
<laughs> Hadi sizi de paylaşacağım şimdi bak.
Yok. Alırız. Kaç abonesin abi? Tamam abi.
Tamam abi. Abi.
Abi kaç abonesin?
Daha yeniyim ben ya.
He.
Tamam.
Ben de.
Öyle mi? Senin kaç kaç abonen var?
Altı.
Hadi ya, ben de o zaman abone olayım, yedi olsun. Tamam.
Benim on abone var.
Hadi ya, bak geçmiş seni.
Abi bunu kanalı yok.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Abi kanalım İsa on üç on altı.
Efendim?
İsa on üç on altı.
İsa on üç on altı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
İsa Solmaz on üç on altı.
<laughs> Eyvallah.
İsa Solmaz on üç on altı.
<laughs> Görüşürüz, hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.